Lokman Hekim Üniversitesi ailesinin kıymetli üyeleri, saygıdeğer hocalarım, sevgili gençler, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık ve İlaç, İlaç Teknoloji Merkezi'nin resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Ülkemizin sağlık teknolojileri ekosistemine önemli katkılar sunacağına inandığım TEKMER'e hoş geldiniz diyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Lokman Hekim Üniversitesi'ni teknoloji merkezi girişimi nedeniyle hassaten kutluyorum. Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık ve İlaç Teknoloji Merkezi'nin ülkemize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi buranın açılışını iki ay önce gerçekleştirecektik. Maalesef altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketleri sebebiyle ertelemek durumunda kaldık. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet ve şu anda yakınlarına başsağlığı diliyor. Yaralılarımıza Rabbimden acil şifalar temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, dünya nüfusunun giderek yaşlanması kronik, kronik hastalıkları da artırmaya devam ediyor. Artık geleneksel yöntemler sağlıkta yaşanan sorunlara yeterince çözüm olamıyor. Bu manada inovatif yöntemler, yeni teknolojiler bu problemlerin aşılmasında ciddi rol oynayacak. Sanal ve artırılmış gerçeklik, dijitalleşme, biyosensörler, robotik ve yapay zeka gibi teknolojiler sağlık sektörünün şimdiden vazgeçilmez, vazgeçilmezi olmuş durumda. Bakınız, geçtiğimiz yıllarda Çin'deki bir hastanede beş G teknolojisiyle üç bin kilometre uzaktan bir beyin ameliyatı gerçekleştirildi. Bu ameliyat üç saat sürdü ve hastaya başarılı bir şekilde beyin pili takıldı. Bu sadece bir örnek. Düşünün, önümüzdeki dönemde beş G'nin yaygınlaşmasıyla uzaktan ameliyatlarda çok daha yaygınlaşmış olacak. Az gelişmiş bir ülkedeki hastaya Ankara'daki bir hekim arkadaşımız kolay bir şekilde ulaşabilecek, onun ameliyatını Ankara'dan gerçekleştirebilecek. Sağlıkta bunun gibi devrim niteliğinde daha birçok gelişme yaşanıyor. Ancak diğer taraftan sağlık sektörü büyük çaplı sınamalarla da karşı karşıya. Milyonlarca kişinin hayatına mal olan koronavirüs salgını sağlık sektörünün pek çok açıdan sorgulanmasına sebep oldu. Birçok gelişmiş ülke salgın döneminde tabiri caizse sınıfta kaldı. Kendini insan haklarını yılmaz savunucusu olarak görenler vatandaşlarına sırtlarını döndüler.
Türkiye olarak biz güçlü sağlık altyapımız ve fedakar sağlık çalışanlarımız sayesinde bu sıkıntılı Covid sürecini başarılı bir şekilde hamdolsun atlattık. Ne diyordu birileri? Şehir hastanelerini yaptırmayacağız. Biz bu şehir hastanelerini kapatacağız. İşte salgın döneminde Ankara, İstanbul, Adana, Bursa, Konya, Kayseri ve daha birçok ildeki şehir hastaneleri adeta vatandaşlarımıza nefes oldu. Türkiye'nin gururu oldu. Ve biz bu hastaneler sayesinde seksen beş milyon vatandaşımızın yanında yer alabildik. Sadece Covid döneminde değil. Bakınız deprem bölgesinden elli binden fazla hastayı biz, e, deprem bölgesinden dışarıya gönderdik. Ve bunların birçoğunu şehir hastanelerine yerleştirdik. Eğer böyle bir imkanımız olmasaydı siz elli bin hastayı deprem bölgesinden taşıyabilir miydiniz? İşte onun için bir planlama yaparken, bir uygulamayla ilgili fikir beyan ederken önünü arkasını düşünerek fikir beyan etmek lazım. Ama şunu da görebiliyoruz. Bir zamanlar biz şehir hastanelerini kapatacağız diyenler şimdi bunu dile getirmiyor. Şehir hastaneleri iyi ki kurulmuş diyen muhalefet milletvekilleri de var. Onun için biz her zaman işlerimizi yaparken, gündemimizi belirlerken nasıl netice alabiliriz? En güzel icraatı nasıl yapabiliriz? En güzel projeyi nasıl hayata geçirebiliriz? Bunu değerlendirerek bir yol haritası çiziyoruz ve şehir hastanelerinin geldiği nokta hamdolsun sadece bizim değil, dünyadan farklı ülkelerinde dikkatini çekiyor. Biz bu uygulamalarımıza devam edeceğiz. Yine Covid döneminde sadece kendi vatandaşlarımıza sağlık hizmeti vermekle kalmadık. yüz elli ülke ve altı uluslararası kuruluşa da sağlık malzemesi desteği verdik. Bu süreçte sağlık sistemimizi test etme, sektörümüzün güçlü ve zayıf yönlerini görme imkanı bulduk. Covid salgını sağlık yatırımlarının önemini, millileşme ve yerlileşme hamlesinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Sağlık sektörünün savunma sanayi gibi stratejik öneme sahip olduğunun farkındayız. Sağlık alanında yapılan her bir girişimi ve yatırımı ülkemiz için hayati buluyoruz. Bu gerçekten hareketle Milli Teknoloji Hamlesi rehberliğinde akıllı yaşam, sağlık, ürün ve teknolojileri yol haritasını kamuoyuna ilan ettik. İlaç, tıbbi cihaz ve sağlık bilişimi teknolojilerini stratejik alanlar olarak belirledik. Bu teknolojilerin yerli ve milli olarak geliştirilmesi önceliklerimizin başında geliyor.
Bu alandaki patent sayılarını ve arge harcamalarını inşallah arttıracağız. Bu doğrultuda destek programlarımızla fikirden ticarileşmeye kadar girişimcilerimizin yanında yer alıyoruz. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı sağlık ve kimya ürünleri çağrısıyla altmış bir projeyi destekleme kararı aldık. Bu projelerin tamamlanmasıyla iki nokta iki milyar lirası arge harcaması olmak üzere yaklaşık on dokuz milyar lira yatırım gerçekleştirilmiş olacak. Peki hamle programıyla destekleyeceğimiz projeler arasında neler var? Cari açığa neden olan kalça, diz, omuz, dirsek ve tümör protezleri gibi ürünlerin yerli ve milli olarak üretilmesi ya da tip iki diyabet tedavisinde kullanılacak eşdeğer ürünlerin Türkiye'de üretilmesi bu projelerden yalnızca iki tanesi. Birçok arge projesine ev sahipliği yapan yine, e, teknoparkları ve arge merkezlerini de bakanlık olarak biz desteklemeye devam ediyoruz. Buralarda da yürüyen emin olun yüzlerce çalışma mevcut. Biz Türkiye olarak sağlık teknolojilerindeki tekelleşmeyi kırmakta kararlıyız. Bunun için üniversitelerimizde, teknoparklarda, TÜBİTAK enstitülerinde, arge merkezlerinde on binlerce araştırmacımız var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Türkiye'nin e, sahip olduğu en başarılı yüz startup listesinde sağlık alanında çalışmalar yapan girişimcilerimiz var. Ayrıca yine son dönemde teknoloji geliştirme merkezleri de bir ivme yakalamış durumda. Tekmerler teknoloji tabanlı girişimcilere ofis imkanı, laboratuvar imkanı ve yönetim destekleri veriyor. Girişimcilere fonlara erişim konusunda network destekleri sağlıyor. Bugüne kadar bakanlık olarak on yedi teknoloji merkezi kurduk. Son altı ayda dördüncü tekmerin işte bugün resmi açılışını yapıyoruz. Bugün de burada Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık ve İlaç Tekmer'in resmi açılışı için sizlerle bir araya geldik. Bu güzel mekan sağlık alanında girişimcilerimizin tüm ihtiyaçlarını göz önünde bulundurup çözümler üretecek şekilde tasarlandı. Lokman Hekim Üniversitesi sağlık alan, e, bilimleri alanında zaten önemli bir aktör. Üniversite olarak belki genç görülebilir ama eski bir Ankaralı olarak ben tabii Lokman Hekim'in Etlik'teki hastanesinden itibaren Lokman Hekim'i biliyorum. Arkadaşlarımızın hangi çalışmalara imza attığını yakinen takip ediyorum. İşte üniversitedeki ve hastanelerdeki bilgi ve tecrübe inşallah bu tekmere gelen startuplara aktarılmış olacak. Bakınız, biz destek programlarımızı aslında bütüncül bir şekilde tasarlıyoruz. Yani bir destek programının çıktısı bir diğer destek programının girdisi olabiliyor. İşte Lokman Hekim Tekmer'de TÜBİTAK, KOSGEB, teknoloji transfer ofisleri destekleriyle kurulmuş sağlık teknolojileri girişimlerinin güçlü şirketler ve markalar olabilmesi için onlara yol arkadaşlığı yapacak. Değerli misafirler, biz Türkiye'de taş üstüne taş koyan kim varsa hep yanında durduk. Bundan sonra da yanında durmaya devam edeceğiz. İşte bunun en güzel örneklerinden biri altmış yıllık hayalin gerçeğe dönüştüğü yerli ve milli aracımız togg oldu. Bütün karalamalara, kışkırtmalara ve kirli siyasete rağmen togg artık ülkemizin yollarında. Önce bitiremezsiniz dedikleri fabrikayı bitirdik. Sonra üretemezsiniz dedikleri aracı ürettik. Bunları tek tek atölyede yapıyorlar. Seri üretime geçip piyasaya çıkmaz dedikleri aracı piyasaya çıkardık. Bu devirde elektrikli araçların fiyatları ortada. Kimse bu aracı almaz dedikleri TOGG'a yüz yetmiş yedi bin ön sipariş geldi. Bu anca Türkiye'nin aracı olur, dünyaya açılamaz dedikleri togg Avrupa Birliği mevzuatıyla uyumlu tüm testlerden başarıyla geçti. Hatta elektrikli araçların en önemli testi olan elektrikli araç güvenli, güvenlik testinden de tek seferde geçmeyi başardı. Öyle ki Türkiye'de ilk defa bir binek otomobil araç tip onay belgesi almaya hak kazandı. Onu da Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat eliyle teslim etti. İşte iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız ve eşi Emine Erdoğan'ın iki bin on dokuz yılında daha işin başında verdikleri ilk sipariş olan Anadolu Kırmızısı togg T on X'i teslim ettik. Dün de ikinci TOGG'u Can Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'e ulaştırdık. Ve orada Sayın Aliyev'in bize söylediklerini keşke bütün milletimiz duyabilseydi. Sayın Aliyev aynen şunu söyledi. Biz Türkiye'nin ne kadar büyük ve güçlü olduğunu biliyoruz. Endüstride, sanayide ne kadar ileri olduğunu biliyoruz. Aslında bu ürettiğiniz araçta Türkiye'nin nerelere geldiğini dünyaya göstermesi açısından çok önemli bir proje. Sayın kardeşime selamlarımı söyleyin. Kendisine hasreten teşekkür ediyorum. İkinci aracı bana yolladığı için de, Can Azerbaycan'a yolladığı için de sizlere teşekkür ediyorum dedi. İşte bundan gurur duymayacak bir insan olabilir mi? Biz hamdolsun yolumuza bu kararlılıkla devam edeceğiz ve inşallah bundan sonra TOGG'un vatandaşlarımıza teslimi de peyderpey devam edecek. Gönül isterdi ki Şahsi olarak yaptığım başvurudan da bana bir togg çıksın. Ama olmadı maalesef. Ben bana TOGG'un çıkmadığını sosyal medyadan açıkladım. Kimileri tiyatro dediler. Gerçi bana çıktı deseydim bu sefer de diyeceklerdi ki bak kendine torpil yaptırmış. Bu kadar müzmin muhalefin, ülkesinin her başarısından rahatsız olan muhalefet partilerinin olduğu Türkiye'de inanın bir şeyler başarmak, projeleri hayata geçirmek kolay değil. Ama biz yılmayacağız. Türkiye'yi yüzyılını inşallah hep beraber inşa etmek için canla başla çalışacağız. İşte Türkiye'nin gururu TOGG'la Türkiye yüzyılının ilk fotoğraf, fotoğrafları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İnşallah TOGG'u yüksek çözünürlüklü yerli ve milli gözlem uydumuz İmece'nin uzaya fırlatılması, E beş bin yerli ve milli elektrikli lokomotifin ilk hareketi, yerli ve milli ilk jet uçağımız olan Hürjet'in ilk uçuşu ve daha nice yeni atılımlarla taçlandırmaya devam edeceğiz. Yeter ki biz bir olalım, beraber olalım. on dört Mayıs'tan sonra da aynı kararlılıkla yolumuza devam edelim. Evelallah Türkiye'nin başaramayacağı hiçbir şey olmaz. Tabii biz nasıl böyle kararlı konuşabiliyoruz? Biz açıkçası gençlerimize güveniyoruz ve inanıyoruz. Ben görevim gereği her gün neredeyse teknoparklardayım, teknoloji şirketlerindeyim, arge merkezlerindeyim ve orada gençlerimizin ne kadar başarılı işler yaptıklarına bizzat şahitlik ediyorum. Genç girişimcilerimizin başarıları artık dünyanın farklı medya mecralarından ses getirmeye başladı. Biz e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın stratejisini ilan ettiğimizde Türkiye'den iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar en az on unicorn ya da bizim tabirimizde on turcorn çıkacak dediğimizde bizimle dalga geçenler oldu. Dediler ki Türkiye'den unicorn falan çıkmaz. Böyle bir ortam Türkiye'de yok. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin altı unicorn'u var, turcorn'u var ve inşallah sene sonuna kadar yeni unicorn'ların da sesleri gelmeye başlayacak. İşte biz gençlerimize güveniyoruz, onlara inanıyoruz. Onların neler başarabildiklerine her gün şahitlik ediyoruz. Ama birileri de Türkiye'de sürekli karamsarlık pompalamaya çalışıyor. Bizim gençlerin önüne koyduğumuz vizyona karşılık onlar sürekli gençlerin moralini bozmaya çalışıyor. Bakın burası Lokman Hekim Üniversitesi'nin binası. Hemen karşıda on metre e, karşıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti merkezi var. Şimdi biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu birkaç ay önce New York'a gitti. Dedi ki ben New York'a teknoloji görmeye gittim. Sonra hamburger yiyip geri döndü ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun New York'a kadar gitmesine gerek yoktu. Şuradan bir selam verse, kapıdan girse, ya burada bir tekmer varmış, burada gençler ne yapıyor, hangi teknolojiler geliştiriliyor, bunlara bir baksa aslında kendi ülkesinde neler başarılabildiğini görebilirdi. Onun için ben kendisine buradan tavsiye edeyim. Teknoloji görmek istiyorsa, gençlerin başarılarını, heyecanını görmek istiyorsa New York'a gitmesine gerek yok. on metre kapısının önünde buradaki tekmere bir selam versin, girsin. Neler yapılıyor, sağlık alanında hangi araştırmalar var, bunlara şahitlik edebilir. Değerli arkadaşlar, sözü uzattığımın farkındayım. Tekmerler Türkiye'de teknoloji girişimciliğini gerçekten çağ atlattıracak uygulamalar. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak KOSGEB'le bu merkezleri desteklemeye devam edeceğiz. Buradan çıkacak girişimleri hızlandırma programlarıyla, farklı fonlarla destekleyip onları global birer marka haline inşallah getireceğiz. Ve ben böyle vizyoner bir işe imza et, e, attıkları için Lokman Hekim Üniversitesi'nin değerli yöneticilerine, çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Lokman Hekim Üniversitesi Teknoloji Merkezi'nin tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Tüm Türkiye'ye vizyoner bir bakış açısı getiren Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Teknolojileri Merkezi'nin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Buradan çıkacak girişimlerin global markalar haline gelmesini temenni ediyor. Bu düşüncelerle kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.